Her şey onlar için zordu, şimdi daha da zor. 6 Şubat Kahramanmaraş depremleri Suriyeli mültecileri nasıl etkiledi? Göç Araştırmaları Derneği tarafından hazırlanan Göç ve Deprem adlı rapor, deprem sonrasında ayrımcı söylem ve pratiklere maruz kalan mülteci ve göçmenlerin durumunu tespit etmeyi amaçlıyor. Afetten etkilenen illerde yaklaşık 1 milyon 750 bin geçici koruma statüsünde bulunan kişi olduğu belirtiliyor. Raporda 1,5 milyon insanın evinden olduğu, afet sürecinde bölgeye ulaşan yardımların eşit ve ayrım gözetmeksizin dağıtılmadığı ifade ediliyor. Barınma koşullarının eşitsizliği raporda şöyle resmediliyor. Naylon çadırlarda kalan Suriyeli aileler ve bağ evlerinde kalan diğerleri. Suriyeli aileler afet sonrası dönemde artan ayrımcılığa karşı görünmez olmayı tercih ediyor. Geçici barınma merkezinde Türk halkıyla Suriyeli kesim arasında ortak yaşamdan ziyade huzursuzluk ve ayrışmanın devam ettiği gözlemleniyor. Rapora göre Suriyeli mültecilerin deprem sonrası birer mülteci olarak değil, afetzede olarak görülmesi gerekiyor. Mevcut pratiklerin farkında olan Suriyelilerin bu durum yüzünden yardıma muhtaç durumda bile sessiz kalabileceği belirtiliyor. Rapor Bülteni, Türkiye gündemine dair raporları inceleyen ve her pazar günü incelemelerini aboneleriyle paylaşan bir e-posta bülteni. Abone olmayı unutmayın.